Evet, bugün ne oynuyoruz?
Sen benim.
Zambi, hadi başlayalım.
Ha. Hemen öyle. Hadi. Arkadan arkadan.
Siz de katın istiyorsanız.
Hayır.
Almina. Ha? Almina oynamıyor.
Ah. Adam ben çok yoruldum.
Sana su alayım mı?
Yok, benim evimde su var.
Dinleneceğim mi?
Evet, bu da benim.
Siz nerede oturuyorsunuz adam?
Ee, Sonaç'ta.
Nerede?
Sonaç'ta.
Konakta.
Evet.
Uzakmış ya. Keşke ben sizin, siz bize bir gün gelseniz. Ya da ben size gelsem. Çok isterdim ya. Sen ister miydin adam?
Ee, isterim.
Annenle bir gün konuşalım. Siz bize bir gün gelin, ne dersin?
Olur.
Ya ben istiyorum ya, sen istiyorum. Dinlendin mi, oynayalım mı?
Sen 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 sen.
Devam edelim mi?
Evet.
Ömer amca, su alır mısın? Kolay bir şey. Bir buçuk lira vardır. İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Devam edelim mi?
Evet.
Sıcak. Yola çıkmadan korkuyorum.
Adencim bu tarafa.
Tamam.
<laughs> Seni bıraksak Gençtepe'de doğru gideceksin. Aden. Diyorum ya bak ben çok iyi insanım. Ama benim dışında çok dikkat et Aden.
Tamam.
İnsanlar çok kötü bak.
Tamam.
Ben kendimi zaten geçtim. Benim ne kadar yaşayacağım belli değil. Bak zayıfladım. Ölüp gideceğim yakında. Allah korusun.
Git.
Değil mi?
Havaya git çabuk. Evet.
İstiyor musun sen?
Hayır.
Ay koşma koşma. Bir şey yapma.
Ben çocuklar için yaşıyorum. Yoksa yaşama amacım da yok zaten. Siz ister misiniz onu?
Yok hayır.
Efendim? Yok abla görmedim. Görsem söylerdim. Devam edelim mi Adem?
Evet.
Zaten zayıfladım. Bak damarlarım gözüküyor.
Sana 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 hadi.
Vaa!
Adam.
İyi! İyi! İyi!
Hı hı, istemiyorum.
Ne istiyorsun? Ne oynamak istiyorsun?
Gelmek.
Vaa! Masa oynayacak mısın?
Aa! Ben gelmiyorum. Ha? Ya yavaş koş adam.
Abi.
Yavaş koş. Yoruldum.
Yoruldun değil mi? Ben her gün böyle koşuyorum düşün.
Adam saklambaç oynayabilir miyiz?
Oynayalım mı? Oynayalım. Bize fark etmez, biz oynarız. İstersen kurtla da başka bir şey de oynayabiliriz.
Ee, önce saklambaç oynayalım.
Olur. O zaman gel sayayım öyle sakla. Yalnız alnına dikkat et. Kaybolmasın.
Tamam. Her annene benim elimde.
Sana güveniyorum Adem.
Güven abi. Güven abi.
Ahmet amca toplara dikkat et.
Bir yere kaybolmazsan tamam.
Masa istiyorsan oynayalım.
Hayır.
Hey bizimle oynar mısın? Bizimle oynamak ister misin?
Şey, şu dondurucu bindikten sonra oynamak
Bizimle saklambaç oynamak ister misiniz? Oynamak istediğinizde gelin. Sayıyorum. Hazır mısın?
Evet.
Hadi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe.
Daha dünden önceki... Aa bak.
Naz bir şey istiyor mu oynayalım mı?
Dünden.
Bir şey istiyor mu oynayalım mı?
Salı günü daha yeni boyadım.
Yeter mi?
Yeter.
Başka bir isteğin? Nasılsınız abla?
Anne.
Oynamak ister misin?
Ne oynuyor?
Saklambaç. Oynayacak mısın? Ömer amca sen bana bıraktın. Adem. Ömer amca dur sen dur. Merak etme Adem yanında.
Araba çıktı mı çarptı bitti.
Yola çıkmaz onlar. Gördüm.
O uzağa uzağa gitmesin. Nereye gidiyor ya?
Onlar yola çıkmaz. Ben Almine'ye güveniyorum. Almine yola çıkacak bir kız değil. Oynayacaksan gel.
Oynayacaksanız katılın çocuklar.
Ben ben bundan sonra oynayacağım saklambaçı.
Tamam. Ya.
Sonra kan geliyor.
Gel oynayalım belki şöyle başka.
Hayır. Diğer yere
Almina Sabe. Bir daha sayayım madem.
Şimdi Almina saysın.
Tamam.
Kayıtlar sen kaderlim masa.
Ben sayayım hadi.
Hayır. Almina saysın.
Almina da saymayı bilmiyor ama. O da okula gitmiyor.
Tamam o zaman.
<laughs> Adam maalesef. O da okula gitmiyor.
Tamam.
Say geç. Hadi gel.
Hadi abi. Sen sen, sen var sıra sende.
Tamam sayıyorum geç. Abla bir su alamazsınız değil mi? Su alma şansınız var mı?
E şimdi bebeği bırakıp gidemeyiz biz Arda. Senin suyun var Leyla. Evet evet. Var var.
Sayayım mı bir daha? Hadi. Hazır mısın?
Evet. Almina. Almina. Hadi. Hadi.
Hadi.
Bir, iki, üç, say.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Önüm, arkam, sağım, solum, sağım, saklamene be. Nasılsın güzel amca? Afiyet olsun. <laughs> Bir tane alırım. Sağ olasın. Toprak geleydi iyiydi ama olsun. Teşekkür ederim. İstediğinizde gelin.
Yeter bu.
İstediğinde gel.
Nasılsınız? Adem. Adem gördüm. Gördüm. Gördüm.
Yere değil. Ya yere değil.
Biz parktayız, gelin tamam mı? Bekliyorum. Sabredeceğim. Siz ne oynayacaksınız?
Şey, e, biz saklambaç oynayalım. Hırsız polis çok uzun sürüyor ve
Gel ayarlarız gel. Sen ne, siz ne istiyorsanız gelin sadece. Gel gel gel. Siz gelin sadece. Oraya geçin. Abla top benim. <laughs> Atarsınız sonra. Bir şey oynayacak mısın? Gel sen gel.
ben bir yere gideceğim ben.
Ben Naz'ı alayım.
Sen ne oynayacaksın bir şey istiyorsun. Emin misin?
Anne de saklanmaya gidiyor.
Sen ne istiyorsun?
O, o David oynamak istiyor herhalde.
Gel bakalım. Sabe sabe. Aden gördüm.
Bir şey soracağım.
Söyle.
Buranın burada buradan ortasından çıkmamız çıkmamız gerek annem.
Ben ayarlayacağım. Biliyorum biliyorum çıkmayacağız zaten. Dur. Adem gelin Adem, bir şey olacak size. Dur.
Ya ana ya o ne, ne çabuk buldu.
Bulmadım. Sabele diye geldim.
Ama hadi yap biraz da. Ama.
Tamam hadi. Turunculu çocuk oynayacak mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Kemal. Saklambaç oynayalım mı? Orada oradan inebilir misin? Ben bilmiyorum.
Önüm, arkam, sağım, solum, sabe, saklan.
Biz daha saklanmıyorum.
Sayayım mı?
Ben, ben saklanıyorum orada.
Vaa!
Biz daha saklanmadık.
İyi. İyi. Önüm, arkam, sağım, solum, sabe, saklan be. Sabe gördüm. Çak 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 çak. Aferin. Gördüm. Sabe sabe.
Ay burasıydı sobe.
Ya.
Seni sobeledi. O da onu sobeleme yerini unutmuş.
Almina. İki kişi daha var. Acaba onlar nerede? İstiyorsan bizde oynayabilirsin.
Ben diğerlerini diğerini biliyorum.
Biliyor musun?
Biliyorum. Ama söylemiyorum.
Ya neredeler ya? Adem. Ha. Vaa! Gördüm.
Daha sobelemedim. Daha sobelemedim, gel. Gel. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım.
Biraz daha say.
Vaa! Önüm, arkam, sağım, solum, solum, saklamana be. Nereye gitti bunlar? Yavaş, yavaş. Araba çıkacak, yavaş. Gel buraya. Şimdi başka bir şey mi oynayalım? Ne istiyorsun?
Ee, saklambaçı da var.
Kurtla mı oynayalım? Hadi yerden şekilde zombi.
Ee,
Bitti. Saklambaç bitti.